Yılın en başarılı tıbbi cihaz merkezi EMA Grup, Sayın Eren Kurnaz.
Saygıdeğer misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Tabii öncelikle bu ödülün alanında en doğru yere ulaşmasına vesile olan organizasyon firmasına ben buradan teşekkür ediyorum. Zira bu ödül sizler evlerinizden dışarı çıkamazken, dünyamızın yaşadığı pandemi krizinde Covid-19 PCR hastalığı salgınında sağlık çalışanları ordumuza ürün yetiştiren, malzeme yetiştiren EMA Grup ailesine gidiyor. Bu ödül yılda yaklaşık 1000 adet bilimsel projeye çözüm ortağı olan EMA Grup ailesine gidiyor. Ben bu ödülü bütün EMA Grup ailesi adına alıyorum. Bütün ekibime teşekkür ediyorum.